Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve Diplomatik İlişkiler Başkanı Zeki Güvercin ve MÜSİAD üyesi Yahya Kemal Yılmaz, Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Nadir Küpeli ile bir araya geldi. Ziyarette Zeki Güvercin, Eskişehir'in güçlü bir sanayi altyapısının olduğunu söyleyerek, Organize Sanayi Bölgesi'nin daha da gelişmesi ve yeni yatırımlar alması konusunda işbirliğine her zaman hazır olduklarını kaydetti. Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Nadir Küpeli de OSB'nin mevcut durumu, pandemi döneminde yapılan çalışmalarla OSB tarafından gerçekleştirilen yatırımlar konusunda MÜSİAD heyetine bilgiler verdi. Küpeli aynı zamanda son 4 yıllık dönemde OSB'den 87 yatırımcıya toplam 1 milyon 638 bin metrekare yeni yer tahsisi yapıldığını, bu yatırımların tamamlanıp devreye girdiğinde toplamda en az 5000 kişiye yeni iş imkanı ortaya çıkaracağını ve şehir ekonomisine çok ciddi bir katma değer sağlanacağını aktardı.